İlk buluşma. İlk buluşma.
Bir kere bu program aşırı acımasız. Yani izlerken çok gülüyorum ama bir yandan da şakazedelerin ne halde olduğunu düşünüyorum falan. Bir de ortada 5000 TL bahis falan. Güzel bir program ya.
Büyük bir heyecan, ayrıntılı bir hazırlanma biçimi. Rahat değilse kadınlarda boya küpü, erkeklerde parfümü boşaltıyorsun kafandan aşağıya. Gidince böyle bir el sıkmalar filan. Ne konuşacağını bilemiyorsun hani.
Instagram'da konuşmaya başladık. İşte bayağı konuştuk, sonra dedik buluşalım. İyi tamam buluştuk. Baktım gözlüklü. Ya bilmiyordum. Meğerse gözlükle fotoğraf çekilmeyi sevmiyormuş. Kandırıldım ama 9 ay oldu. Hala devam.
Ah o ilk buluşmalar. 10 saat hazırlanıyorsun, süsleniyorsun, parfüm sıkıyorsun, makyaj yapıyorsun. Hayır, ne gerek var yani. Eninde sonunda seni pasaklı görecek. Gerek yok yani böyle actionlara.